Günaydınlar. Şimdi bir çay makinesi ve kahve makinesi temizliği yapacağım. Bunu sizlerle paylaşacağım. Şimdi bir yemek kaşığı limon tuzunu çaydanlığımıza kaynayan suyun içine atıyoruz. İçindeki tüm kireçleri söküp atacak şimdi bu. Ve bayağı kaynadı şimdi bu. Bunu işte çıkartayım hepsini. Birazını cezveye koyayım. Birazını böyle. Şimdi birazdan bunu da nasıl söküp attığını göreceksiniz. İçini parlatacak. Şöyle.